Travnik'e yakın bir bölgede e, meşhur e, Ahmiçi köyündeyiz. Ahmiçi Köyü Bosna Savaşı sırasında e, bir gece Hırvatlar tarafından e, ateşe tutulmuş bir e, katliamı yapıldığı bir bölge. Ahmiçi Köyü çok önemli bir köy. Şimdi bu köyde imamlık yapan e, ve aynı zamanda değerli bir muallim olan e, Mahir Hocam'la e, birlikteyiz.
Ahmiçi Köyü, e, Türkçe Ahmetoğlu. Ahmiçi Köyü çok meşhur köyüz. Savaş zamanında on altı Nisan bin dokuz yüz doksan üç bir gün beş saate bu köyde yüz on altı kişi şehit var. Bu köyde çok Türk misafiri buraya geliyor. Her sene üç, dört, beş, altı bin Türk misafiri buraya geliyor elhamdülillah. on altı Nisan bin dokuz yüz doksan üç bir gün beş saate bu köyde en büyük soykırım Hırvat askerler yaptılar. Operasyon adın parola isim Hırvat askerler kırk sekiz saat kül ve duman şifresi. Maalesef yok kırk sekiz saat, beş altı saat. Sabah namaz, ezan okuyor, ezan sonra e, ilk bomba camide, e, signal bomba, signal bomba sonra Hırvat askerler her ev her ev Boşnaklar bu köyde öldürüyorlar. Ve öğle namaz operasyon bitti. yüz on altı kişi şehit var. En küçük şehit üç aylık bebe. Seyo ismi. Ahmet Seyo. doksan üç yıl üç aylık bebe. Ve seksen iki yaşında amca, amca Aziz. Evet.
Evet.
Köyün ismi Ahmiçi Köyü, en büyük aile Ahmiçi aile. Bir aile kırk dört kişi şehit var. En büyük soykırım Hırvat askeri bu köyde yaptılar. Ahmiçi Köyü başyol yakın. Hırvatistan Cumhuriyet Başkanı istiyor. Orta Bosna en büyük Hırvatistan yaptılar. Ama şu an otuz yıl savaş sonra bizim vallahi bilmiyorum. Hepsi, hepsi siviller, çocuklar, kadınlar. Bak komple aile. Ahmet, Mehmet, Mehmet, e, hoca, e, eşiniz dört çocuk var. Aliya, Aliya, Aliya. Aliya babası ve dört çocuk var. Komple aile şeyi. Bu köyde Çiremiç aile, Salkiç aile, Hırniç aile, komple aile bitti. Şu an Çiremiç yok, Salkiç yok.
Şu anda bu köyde kaç kişi yaşıyor Mahir Hocam?
Bu köyde elhamdülillah o zaman altı yüz kişi, şimdi beş yüz kişi Boşnaklar, Müslümanlar yaşıyor burada. O zaman ve şimdi on Hırvat, elli elli beş kişi Hırvat var. Her Boşnaklar Müslümanlar, her Hırvatlar Katolik. Yakın yaşıyor. Hırvat ev ve Boşnak ev çok yakın yaşıyor ama konuşmuyorlar.
Bir problem, bir problem var mı aralarında? Konuşmuyorlar mı?
Evet, konuşmuyorlar ama bak Hırvat insanlar, Allahu alem, Hırvat askerler savaş zamanında ve şu an savaş sonra fikir aynı, kafa aynı. Hem kafir vallahi hem münafık. Şimdi hoş geldiniz, iyi misin, ne var ne yok sonra Arkada vuruyor. Savaş zamanında ve aynı şu an fikir aynı, kafa aynı, aynı istiyor.
Hmm.
Şimdi e, hep ayrı, başka Boşnak okul, başka Hırvat okul, okul programlar ayrı, Hırvat çocuklar, Hırvatça dil, Hırvatça tarih, Boşnak çocuklar, Boşnakçı dil, Boşnakçı.
Hmm. Evet. Anladım. Siz bu camide imamlık yapıyorsunuz.
Evet, ben caminin imam burada. Memleketim Travnik. Savaş zamanında annem baba yaşıyor Travnik. Şimdi ailem yaşıyor yukarıda. Eşim, dört çocuk var elhamdülillah. Burada Ahmiçi Köyü iki tane cami var. Ben imam, iki caminin imam. Bir gün beş vakit aşağıda cami, bu cami, yarın beş vakit ikinci cami. Elhamdülillah ben öğretmen. Her hafta son cumartesi, pazar mektep var elhamdülillah. İlmihal kursu var, Kur'an kursu var. Bosna Hersek Diyanet programlar var burada. Riyaset programlar var burada elhamdülillah. Çok iyi programlar var burada bu köyde. Kadınlar Derneği var, Genç Derneği var. Bu köyde elhamdülillah çok iyi Kickbox Club var elhamdülillah.
Hmm, çok iyi.
Fatih ismi her boşuna gençler Kickbox Club geliyor. Sonra namaz, sonra kickbox, çok iyi elhamdülillah.
Hmm. Ne güzel.
Programlar var burada.
Ne güzel. Ahmiçi Köyü'nün e, katliamın olduğu fotoğraflar. Bu fotoğrafları Birleşmiş Milletler askeri mi çekiyor?
Evet, savaş zamanında on altı Nisan operasyon başlıyor. Sabah namaz, öğle namaz operasyon bitti. Öğle namaz sonra NATO askerler, İngiliz askerler geliyor burada. Katliamdan sonra NATO askerler geliyor burada. Bu resimler, bu fotoğraflar NATO askerler çekiyorlar. Bak, burası bu cami.
Bu bombalanan bu cami değil mi?
Çok meşhur resim bu cami. İlk bomba camide, sonra altmış kilo patlatıyor minare aşağıda.
Evet.
Estağfurullah, Hırvat insanlar e, küfür grafitleri yazıyorlar estağfurullah.
Hmm.
Caminin disco club, night club.
Hmm. Evet.
İkinci cami bak. Operasyon adı, evet.
Bu ikinci cami de yine bu köyün içinde mi? O nerede?
Evet, evet. beş yüz metre, evet yukarıda, evet.
Yukarıda mı? Yukarıda.
Bak operasyon adım kırk sekiz saat kül ve duman.
Kül ve duman.
Evet, şimdi bak Hırvat.
Aynı zamanda Türkçe olarak da yazıyor değerli dostlar. kırk sekiz saat Kül ve Duman adlı bir operasyon bu.
Bak Hırvat ordusu, Hırvat askeri amblemi.
Evet.
Bak bu ev iki aile yapmışlar. İnsan iskelet, bana NATO asker poz veriyor. Bu ev küçük çocuk üç aylık bebek fırın içeride yapmışlar. NATO askerler e, sergi resimle çekiyorlar ve NATO askerler toplu mezar yaptılar. Ve Hırvat askerler toplu mezar yaptılar.
Hı hı.
Şimdi otuz yıl savaş sonra yirmi şehit kayıp. Hala yok, mezar yok. Savaş sonra açık toplu mezar, sonra D N A test, sonra cenaze namaz.
Evet. Evet.
Bak Hırvat ev sağlam, komşu ev sağlam, Boşnak ev paramparça.
Hmm. Orası paramparça.
Şimdi hala burada yaşıyor, bu köyde yaşıyor, vallahi pişman değil.
Evet. Evet.
Aynı fotoğraflar. Bak Srebrenica sembolü çiçek. Srebrenica sembolü e, number e, yüz on altı, yüz on altı evet.
yüz on altı.
Bak Türkçe yazıyorlar var, İngilizce var.
Evet.
Babası Tankay'ın Türkçe, İngilizce var.
Evet.